Kur'an, milyarlarca insanın hayatına yön veren, tarih boyunca sayısız tartışmanın odağında yer almış bir kitap. Peki ya tüm o yorumları, gelenekleri, söylenenleri bir anlıkla kenara koysak ve doğrudan kitabın kendisine kulak versek? Aslında ne diyor, onu duysak nasıl olurdu? İşte bu seride tam olarak bunu deneyeceğiz. Gelin, başlayalım. Bu soru aslında hepimizin aklında. İnancınız ne olursa olsun, nereden gelirseniz gelin, eğer sadece saf bir merakla bu metnin ne dediğini anlamak istiyorsanız, bu seri size tertemiz bir başlangıç noktası sunmayı amaçlıyor. Bir nevi yol haritası gibi düşünebilirsiniz. Peki, bu işin zorluğu nerede başlıyor? Şaşırtıcı ama sorun aslında metnin kendisinde değil, onu çevreleyen o ses kalabalığında. Yüzyıllar boyunca o kadar çok şey söylenmiş, o kadar çok yorum eklenmiş ki, kitabın kendi öz sesini duymak neredeyse imkansızlaşmış. Bunu şöyle hayal edelim, bir yorum sisinin içindeyiz. Nedir bu sis? İşte kültürel gelenekler, bize anlatılan o tarihsel hikayeler, mezheplerin kendi doktrinleri, hatta bizim kendi kişisel önyargılarımız. Bunların hepsi birer filtre gibi. Metnin o saf ışığını alıp kırıyorlar, büküyorlar. Sonuç mu? Kafa karıştırıcı, bulanık bir görüntü. İyi de bu sisi nasıl dağıtacağız? Bizim önereceğimiz şey aslında çok basit ama bir o kadar da radikal bir fikir. Diyoruz ki, gelin bir adım geri çekilelim ve mikrofonu kitabın kendisine uzatalım. Bırakalım o konuşsun. Kendini o anlatsın. Şimdi bakın, burada anlamaya giden iki farklı yol var. Soldaki, o bildiğimiz yaygın yaklaşım. Kur'an var, evet ama üstüne eklenmiş bir sürü şey var. Rivayetler, yorumlar, kişisel görüşler bir dağ gibi yığılmış. Sağdaysa bizim yöntemimiz var. Çok daha yalın, çok daha net. Kur'an'dan yola çıkıp yine Kur'an'a varıyoruz. Yani kapalı bir devre gibi. Kendi kendine yeten bir sistem kuruyoruz. İşte temel prensibimiz bu kadar basit aslında. Diyoruz ki bir ayeti anlamak için en iyi rehber, en iyi anahtar yine Kur'an'ın içindeki başka bir ayettir. İhtiyacımız olan her şey zaten metnin içinde var. Bunu yaptığımızda ne oluyor? O bahsettiğimiz bütün dış filtreler, o sis ortadan kalkıyor ve geriye sadece metnin kendi saf sesi kalıyor. Peki tamam, fikir güzel ama bu işin kuralları ne olacak? Yani bu yolculukta kendimize hangi sınırları çizeceğiz? Gelin şimdi yöntemimizin çerçevesini net bir şekilde ortaya koyalım. Bu yöntemin akademik bir adı da var, Kur'an'ın Kur'an ile tefsiri. Belki ismi biraz havalı duruyor ama tanımı çok basit. Kur'an'ı anlamak için tek ve özel kaynak yine Kur'an'ın kendisidir. Yani metni dışarıdan hiçbir destek almadan kendi kendine yeten bir bütün olarak ele alıyoruz. Çünkü inanıyoruz ki en güvenilir rehber metnin ta kendisidir.
Ve bu yöntemi asıl güçlü kılan şey neyi kabul ettiğinden çok, neyi reddettiği. Neleri kararlılıkla dışarıda bırakıyoruz bakın. Hiçbir tarihsel rivayet yok. Hiçbir mezhepsel yorum yok. Kültürel açıklamalar, kişisel görüşler, bunların hepsine kapıyı sıkıca kapatıyoruz. Tek bir kaynağımız var, o da metnin kendisi. İşte bu, bu seri boyunca size vereceğimiz en temel söz, en büyük taahhüdümüz. Eğer bir şey söylüyorsak, bir iddiada bulunuyorsak bunun kanıtını yine Kur'an'ın içinden getirmek zorundayız. Çünkü burada tek bir otorite var, o da Kur'an'ın kendisi. Tamam, teorik çerçeveyi çizdik. Neden bu yöntemi seçtiğimiz sanırım artık net. Şimdi gelelim nasıl sorusuna. Yani pratikte bu iş nasıl yürüyecek? Gelin her bölümde izleyeceğimiz o adım adım yol haritasını size göstereyim. Böylece her şey tamamen şeffaf olacak. Her çalışmamızda dört basit adım izleyeceğiz. Birincisi, ele alacağımız pasajı ve onun ana temasını belirleyeceğiz. İkincisi, her bir ayeti kelime kelime mercek altına alacağız. Üçüncüsü, o parçaları birleştirip pasajın bütünsel mesajını yani büyük resmi ortaya çıkaracağız. Ve dördüncü adımda, ki belki de en heyecanlısı bu, bulduğumuz bu mesajın günümüzün o kritik sorularına nasıl cevap verdiğine bakacağız. Şimdi eminim aklınızda şöyle bir soru belirmiştir. İyi güzel de bu kadar katı bir yöntemle günümüzün o karmaşık, o hassas sorularına gerçekten cevap bulabilir miyiz? Ve bu kesinlikle sorulması gereken bir soru. Cevabımız çok net. Kesinlikle evet. Hatta iddia ediyoruz ki bu yöntemin asıl gücü tam da bu noktalarda ortaya çıkıyor. Mesela cihat kavramı, kadınların statüsü, şeriat algısı gibi en çok tartışılan konular. İşte bu konulara dışarıdaki bütün o gürültüyü susturup sadece ve sadece metin ne diyor diye bakarak yaklaşacağız. Ve emin olun ortaya çıkacak sonuçlar sizi gerçekten şaşırtabilir. Bu da bizi yine başladığımız yere, temel ilkemize geri getiriyor. Bu zorlu soruların cevapları dışarıdaki yorumlarda, fikirlerde değil, metnin kendi içinde gizli. Bizim görevimiz sadece o anahtarı bulmak ve kapıyı aralamak. İşte bu yüzden bu seri bizim size bir şeyler anlattığımız bir sunumdan çok daha fazlası. Bu, sizin için kişisel bir keşif yolculuğu ve biz sizi bu yolculuğa davet ediyoruz. Şunu netleştirelim, amacımız size neye inanmanız gerektiğini söylemek değil, asla. Aksine, amacımız elinize bir araç takımı vermek. Bu araçlarla kendi eleştirel düşüncenizi kullanarak kendi cevaplarınızı bulmanızı sağlamak. Bu tamamen size ait bir keşif süreci olacak. Ve bu araçlarla insanlığın en temel sorularına Kur'an'ın nasıl baktığını kendiniz görebileceksiniz. Mesela mantık, evrensel ahlak, yaratılışın amacı ve en sonunda kime karşı sorumlu olduğumuz.
Bunlar sadece bir dine ait sorular değil, hepimizin, tüm insanlığın soruları. O zaman son soru şu. Bütün o bildiklerinizi, bütün önyargıları bir anlığına askıya alıp, Kur'an'ı sadece kendi sözleriyle, en saf haliyle dinlemeye hazır mısınız? Eğer hazırsanız yolculuğumuz başlıyor. Bir sonraki bölümde Fatiha suresiyle ilk adımı atacağız.